Ben 10 senedir patates ekerim, 10 senedir beni batırdı bu hükümet. İstanbul'da dükkanım var, İstanbul'da patates 1000 lira. Maliyeti 500 lira. Burada çalsan 500 liraya maliyeti var. 500 lira. Bunu kim diyorsa desin bana. Burada bedava çal, buradan malı götür İstanbul'a, 500 lira maliyeti var. Ya zaten maliyetimiz bizim burada 1 milyon lira. İstanbul'a götürüyorsun, İstanbul'da satışlar 1000 lira, 1100 lira, 900 liraya kadar patates satılıyor. Burada çiftçinin hali perişan. Ben 10 senedir burada battım arkadaş ya. Bir tane patatesimiz para etmedi ya. Vallahi battık. Allah çarpsın battık ya. Kur'an çarpsın battık ya. Nedir bu hükümet ya? Ben de AK Parti'nin bir numara adamıyım ben.
Ha, iyi olur sana.
10 senedir o 5 senedir burada bir oy veriyorum. Bütün millete rezil oldum. İyi de diyemiyorum. Ya böyle bir şey olur mu ya? Bizi batırdık. Allah çarpsın battık ya. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen bizim sesimizi duy ya. Vallahi battık, billahi battık. Patatesini kaldırırsa mobilya alır. Bir saniye arkadaş. Mobilya alır, araba alır, arsa alır, ev alır. Çocuğunu verir, altın alır. Her şeyi alır. Burada çiftçiyi batırdın mı bir şey yapamazsın.
Şu patates, şu ceyrana, elektrik ödemeye, şu işçi parası, şu ilaç parası, şu gübre parası, şu da bize kalıyor.
İlaççıya ver onu.
Bunu da satamıyoruz. Şunu da satamıyoruz. 50 kuruş, 40 kuruş,
Hangisi? O.
40 kuruş. Bu da 40 kuruş. Hepsi 40. Alan da yok. Bir çiftçiye kalan bu, bunu da satamıyoruz. Ne olacak bu çiftçinin hali? Tarım Bakanı diyor ki, Tarım Bakanı diyor ki çiftçi halinden memnun diyor. Doğru, çiftçi halinden memnun. Onlara göre çiftçi halinden memnun. Onların dediğine göre doğru. Çiftçiyi batırdılar. Onlar zaten 2002'de gelirken Amerika'ya söz verdiler. Çiftçiyi batıracağım dedi, bizi batırdılar. Doğru, Amerikan dış ülke çiftçileri kalkındı, biz battık. Battık efendim, biz battık. Şu an batık millet. Hepimiz icralıyız. Traktörler icralık. Senetlerimiz icralık oldu. Gübreyi ödeyemedim. İlacı ödeyemedim. Mazotu ödeyemedim. Daha depoya çektiğimiz işçi parasını ödeyemedik. Yazık değil mi o işçiye ya?
Ben eski muhtar Çetin Gülsever'in oğlu Feridun Gülsever. Biz çiftçilikle uğraşırız. Bizim yapacağımız başka bir şey yok. Patates ekeriz, satamıyoruz. 800 ton malımız depoda kaldı. Gübre durur, mazot durur. İşçi çalıştırdık, onların parası durur. Satamıyoruz. Gelen adam dalga geçiyor bizle. Almam diyor, ne yapacağım diyor. Haklı. Dışarıya veremiyoruz. Hayvancı arkadaşlarımız dalga geçiyor. Getir dökelim, ağır yağ olsun falan.
Ben şöyle bir soru soracağım hocam sana.
Tabii.
Patates işçi, yani üreten çiftçinin durumu iyi. Traktörleri var, şunu var, bunu var diye böyle bir algı yapılıyor.
Hepsi hacizli. Yarın gelip banka götürecek zaten.
Biz 4 ay önce bu sorunların olacağını daha önceden söylemiştik. 4 ay önce Niğdeli Sayın Milletvekili, AKP'li milletvekillerine dedik ki bu çiftçinin sorunuyla ilgilenin.
İhracatın teşviğini, ihracat olabilmesi için teşviği arttırın. Teşviğe destek isteyin. Bakan Bey'le görüşün. Bu konu ileride çok büyük problemler olacak. Çiftçi bu malları satmakta sıkıntı yaşayacak. Problem olacak diye konuştuk. Geldiğimiz noktada çiftçi burada perişan. Malını satmakta zorlanıyor. Ürettiği ürünün maliyetinin altında bile depoda bile satış yaparken bizim AK Partili milletvekilleri sağ olsunlar gününü gün etmek peşindeler. Suni gündemlerle ortam yaratmaya çalışıyorlar. Çiftçi ölmüş, çiftçi aç, köylü perişan, borçlarını ödeyemez haldeler. Biz dedik ki o gün bu malı satamazlarsa bu arkadaşlar gübre borcunu, mazot borcunu, ilaç borcunu, hiçbir bankaya olan kredi borçlarını ödeyemezdik dedik. Geldikleri noktada hepsi perişan. Evine ekmek götürmeye paraları yok ceplerinde. Tüccar yok ortada. Sıkıntı büyük. Bu kadar olmaz ya. Bizim geleceğimizi duyunca AK Partili milletvekilleri alelacele bir toplantı yapıyor. Bakan Bey'le telefonla görüşme yaptık diyorlar. Ya bu işler telefonla mı görüşülür? 4 ay önce neredeydiniz arkadaşlar? 4 ay önce biz sizi uyardık. Yapmayın ya. Bu millete yazık ya. Üretim yapmadan kalkınamaz ülke diyoruz. Bu adamlar yarın üretim yapmayacak. Patatesi nereden bulacağız? Dışarıdan ithal edeceğiz. Zaten alıştık. En büyük işleri AK Parti hükümetinin en güzel yaptığı iş 18 yılda Türk çiftçisini batırmak için mücadele etti. Bunu gayet iyi başardılar yani. Kendilerini bu konuda tebrik ederim. Çiftçiyle de dalga geçmesinler. Bu gariban çiftçi, verimli topraklarımız var. Gariban çiftçi, üreten çiftçiyi rezil ediyorlar. Rezil etmeye kimsenin, Türk çiftçisini kimsenin rezil etmeye hakkı yoktur kardeşim.